Sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin hazırladığı Fen Bilimleri dersi sohbetlerimize hepiniz hoş geldiniz. Bu serimizde birlikte gökyüzünü ve uzaydaki komşularımızı keşfe çıkıyoruz. Bugün de rotamızı bize en yakın komşumuza çevirelim diyorum. Geceleri gökyüzümüzü aydınlatan o güzel komşumuz, yani Ay. Başlığımız da gökyüzündeki komşumuz Ay. Başlamadan önce küçücük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu sohbetlerimizi faydalı buluyorsanız biliyorsunuz Nevzat Çam Kurs Merkezi YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sizlere daha fazla, daha güzel içerikler üretebilmemiz için bu abonelikler ve tabii ki bu bölümü beğenmeniz bizim için çok kıymetli. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Ayrıca bu sohbetimizi hazırlarken değerli kaynaklarıyla bize yol gösteren paylaşım yayınlarına da buradan teşekkürlerimizi sunalım. Evet, hazırsak başlayalım mı artık? Gökyüzündeki bu parlayan, hani biraz da gizemli komşumuzu şöyle bir yakından tanıyalım. Bildiklerimizi tazelerken belki de daha önce hiç duymadığınız ilginç detayları konuşalım. Soru cevap şeklinde ama hani böyle sıkıcı bir ders gibi değil de keyifli, samimi bir sohbet havasında ilerleyelim. Ne dersiniz? Gelelim ayın hareketlerine. Bize bu kadar yakın olduğuna göre sabit mi duruyor orada yoksa o da mı hareket ediyor?
Ay kesinlikle sabit durmuyor, tam tersine oldukça hareketli bir komşu. Üç temel hareketi aynı anda yapıyor.
Üç tane mi? Neler onlar?
Birincisi, kendi ekseni etrafında dönüyor, tıpkı dünyanın kendi etrafında dönüp gece gündüzü oluşturması gibi. İkincisi, bizim etrafımızda, yani dünyanın etrafında dolanıyor çünkü o bizim uydumuz. Üçüncüsü ise biz nereye o oraya misali, dünya ile birlikte güneşin etrafında kocaman bir yörüngede dolanıyor. Yani ay hem kendi etrafında dönüyor, hem bizim etrafımızda dönüyor, hem de bizimle birlikte güneşin etrafında dönüyor. Bayağı yoğun bir programı var anlayacağınız.
Bu hareketlerle ilgili çok ilginç bir şey daha var. Neden biz dünyadan baktığımızda hep ayın aynı yüzünü görüyoruz? Diğer tarafını hiç göremiyor muyuz?
Evet, bu da ay hakkındaki en şaşırtıcı gerçeklerden biri ve tamamen doğru. Ne zaman aya baksanız hep aynı kraterleri, aynı koyu renkli bölgeleri görürsünüz.
Evet, hep aynı desenler var sanki.
Aynen. Ayın bize sürekli aynı yüzünü göstermesinin sebebi kilitli dönüş veya eş zamanlı dönüş adı verilen özel bir durum. Bu durum, ayın kendi ekseni etrafında bir tam tur dönme süresiyle dünya etrafında bir tam tur dolanma süresinin birbirine tam olarak eşit olmasından kaynaklanıyor.
İkisi de yaklaşık 27,3 gün sürüyor.
Süreler eşit olduğu için mi?
Evet, bu süreler eşit olduğu için Ay bizim etrafımızda dolanırken aynı zamanda kendi etrafında da öyle bir hızla dönüyor ki sonuçta bize hep aynı tarafı denk geliyor. Sanki görünmez bir iple bize bağlıymış gibi.
Anladım. Peki o karanlık yüz denilen şey ne o zaman?
O biraz yanıltıcı bir tabir aslında. Bize görünmeyen yüzüne bazen ayın karanlık yüzü deniyor ama orası sürekli karanlık değil. Güneş ayın etrafında döndükçe orası da aydınlanıyor tabii ki. Sadece biz dünyadan o tarafı göremiyoruz o kadar.
Vay canına, bu gerçekten de ilginç bir senkronizasyonmuş. Peki şimdi gelelim ayın belki de en çok gözlemlediğimiz en şiirsel yönüne. Neden ay, ay boyunca sürekli şekil değiştiriyor gibi görünüyor? Hani o meşhur evreleri. Hilal oluyor, dolunay oluyor. Bunun sebebi ne?
İşte bu ayın gökyüzündeki en güzel dansı. Sebebi yine ayın kendi ışığının olmaması ve dünya etrafındaki hareketi. Ay, dünyanın etrafında dolanırken güneşe ve bize, yani dünyaya göre konumu sürekli değişiyor. Biz de dünyadan bakan gözlemciler olarak güneş tarafından aydınlatılan ay yüzeyinin farklı açılardan farklı büyüklükteki kısımlarını görüyoruz. Ayın bize görünen bu farklı aydınlık şekillerine ayın evreleri diyoruz.
Peki bu evrelerin başlıcaları hangileri? Kısaca bize bu ana durakları anlatır mısınız?
Elbette. Ayın dört tane ana evresi var. Şöyle ki, birincisi yeni ay. Bu evrede ay, dünya ile güneşin tam arasında kalıyor. Güneş ışığı alan tarafı bize dönük olmadığı için biz ayı göremiyoruz. Gökyüzünde ay yokmuş gibi olur.
Tamam, ilki bu.
İkincisi ilk dördün. Yeni aydan yaklaşık bir hafta sonra. Bu konumda biz ayın bize bakan yüzünün sağ yarısının aydınlandığını görüyoruz. Gökyüzünde tam bir D harfi şeklinde yarım bir daire gibi durur.
D harfi gibi sağ tarafı aydınlık.
Aynen. Üçüncüsü dolunay. İlk dördünden bir hafta sonra, yani yeni aydan kabaca 2 hafta sonra. Bu sefer dünya, güneş ile ayın arasına giriyor, ayın bize bakan yüzü tamamen güneş ışığı aldığı için onu kocaman parlak bir top gibi tam daire şeklinde görüyoruz.
Gecelerin en aydınlık olduğu zaman.
Gördün. Dolunaydan bir hafta sonra bu kez de bize bakan yüzünün sol tarafının aydınlandığını görüyoruz. Gökyüzünde ters bir D harfi gibi, yani sola bakan bir yarım daire şeklinde görünür.
Anladım. Bunlar ana evreler. Peki ya o arada gördüğümüz incecik şekiller ya da yarımdan biraz büyük haller, onlar ne oluyor?
Çok doğru. Ana evreler arasında bir de ara evreler var. En bilineni ve belki de en sevilenlerden biri hilal. Yeni aydan hemen sonra veya son dördünden hemen sonra gördüğümüz o incecik, zarif C veya ters C şeklindeki aydınlık kısımdır.
Bayrağımızdaki gibi.
Kesinlikle. Bayrağımızdaki o güzel ay sembolü de işte bu hilal evresidir.
Diğer ara evre ise şişkin ay. Bu da ilk dördün ile dolunay arasında veya dolunay ile son dördün arasında gördüğümüz, hani yarım daireden büyük ama tam daireden küçük olan aydınlık görünümlerdir. Ay bu ara evrelerde sanki yavaş yavaş dolgunlaşıyor veya inceliyor gibi görünür.
Peki bu ana evreler arasında ne kadar zaman geçiyor? Ve tüm bu döngü, yani ayın tekrar aynı evreye gelmesi ne kadar sürüyor?
Ana evreler arasında, yani yeni aydan ilk dördüne, ilk dördünden dolunaya ve diğerlerine geçiş yaklaşık olarak bir hafta sürüyor. Ayın tüm bu evrelerini tamamlayıp tekrar en başa, yani yeni ay konumuna dönmesi ise ortalama olarak 29,5 gün, yani kabaca bir ay sürüyor. Zaten Türkçe'de kullandığımız ay kelimesinin hem gök cismi için hem de zaman birimi için kullanılması da işte ayın bu yaklaşık 30 günlük döngüsünden geliyor.
Aa, evet, mantıklı. Peki hilal evresinin bayrağımızda yer aldığını söylediniz. Bu evrelerin, özellikle de hilalin, kültürel veya günlük hayatta başka bir önemi var mı?
Evet, özellikle hilal evresinin birçok kültürde ve bilhassa İslam kültüründe önemli bir yeri var. Örneğin Müslümanların kullandığı hicri takvim, yani ay takvimi tamamen ayın evrelerine göre düzenlenmiştir. Bu takvimde yeni bir ayın başlangıcı genellikle hilalin gün batımından sonra ilk kez gökyüzünde görülmesiyle belirlenir. Ramazan ayının başlangıcı, bayramların tarihleri gibi önemli zamanlar hep bu takvime göre hesaplanır. Yani insanlar binlerce yıldır zamanı ölçmek için ayın bu düzenli dansını takip etmişler.
Çok ilginç. Bu evreler sırasında Güneş, Dünya ve Ay'ın konumlarını bir kez daha kısaca özetleyebilir miyiz? Hani kim ortada kalıyor, kim kenarda, akılda kalması için?
Tabii ana evrelerdeki dizilimi tekrar ederim. Yeni ayda sıralama Güneş, Ay, Dünya, yani ay ortada. Dolunayda sıralama Güneş, Dünya, Ay. Bu kez Dünya ortada. Gördüğünüz gibi bu iki evrede üç gök cismi hemen hemen aynı hizaya geliyor.
Tamam.
İlk dördün ve son dördün evrelerinde ise Ay, Güneş-Dünya doğrultusuna göre yaklaşık olarak 90 derecelik, yani dik açılı bir konumda bulunuyor. Sanki bir köşede duruyormuş gibi düşünebiliriz.
Anladım. Biri sağda, biri solda gibi yani dünyadan bakınca.
Aynen öyle, yaklaşık olarak.
Şimdi çok önemli bir noktayı netleştirelim istiyorum. Evrelerde ayın bize görünen aydınlık kısmının şekli değişiyor dedik. Peki ayın gerçekten güneş tarafından aydınlatılan toplam alanı değişiyor mu bu sırada, yoksa biz mi farklı görüyoruz sadece?
İşte bu harika bir soru ve konunun özünü anlamak için çok kritik. Cevap, hayır. Ayın güneş tarafından aydınlatılan toplam alanı aslında hiç değişmiyor.
Hiç mi değişmiyor?
Hayır. Tıpkı Dünya gibi ayın da her zaman bir yarısı güneş ışığı alır, o yarısı gündüzü yaşar, diğer yarısı ise karanlıktadır. O yarısı geceyi yaşar. Bizim dünyadan gördüğümüz o farklı evreler, hilal, dolunay, dörtlüler falan tamamen şundan kaynaklanıyor. Ay, dünya etrafında döndükçe biz onun güneş tarafından aydınlatılan o yarım küresine farklı açılardan bakıyoruz. O kadar.
Yani hep yarısı aydınlık aslında.
Aynen öyle. Dolunayda o aydınlık yarım kürenin tamamı bize dönük oluyor. Yeni ayda ise o aydınlık yarım küre tamamen bizden ters yöne bakıyor. Biz karanlık tarafını görüyoruz. Daha doğrusu göremiyoruz. İlk dördün ve son dördünde ise o aydınlık yarım kürenin sadece yarısını, yani ayın tamamının dörtte birini görebiliyoruz. Yani mesele bizim bakış açımız. Ay hep yarı yarıya aydınlık.
Vay canına. Her gece belki de farkında olmadan baktığımız ay hakkında ne kadar da çok ilginç detay öğrendik bugün. Dünyamızın tek doğal uydusu olması, atmosferinin yok denecek kadar incecik olması ve bunun getirdiği o acayip sıcaklık farkları, yüzeyini kaplayan o binlerce krater, bize inatla hep aynı yüzünü göstermesi ve tabii ki gökyüzünde sergilediği o büyüleyici evreler. Gerçekten de hem çok tanıdık hem de bir o kadar gizemli bir komşu bu ay.
Kesinlikle öyle. Bize bu kadar yakın olmasına rağmen hala keşfedilmeyi bekleyen sırları var. Ay sadece bir gök cismi değil, aynı zamanda Güneş sisteminin oluşumuna dair ipuçları taşıyan, fizik kurallarının nasıl işlediğini gösteren ve hatta takvimlerimizden bayrağımıza kadar kültürümüzü etkileyen çok katmanlı bir yapı. Üzerine düşündükçe insan daha da hayran kalıyor.
Bu güzel sohbet için çok teşekkürler. Tekrar hatırlatalım sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sonraki fen bilimleri sohbetlerimizden ve diğer tüm ders içeriklerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki bu sohbetimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın, bu bizim için gerçekten çok değerli. Ve son bir teşekkür de bu bölümün hazırlanmasında kaynaklarıyla bize destek olan Paylaşım Yayınlarına. Bir sonraki fen bilimleri sohbetimizde tekrar buluşmak üzere. Şimdilik gökyüzüne ve aya bakmaya devam edin. Hoşça kalın. Ha, unutmadan söyleyelim, gelecek bölümde bu konuyla ilgili örnek soruları ve etkinlikleri de birlikte ele alacağız. Görüşmek üzere.